Keşke üç sene önce başlasaymışım. Yani üç sene önce sizi tanısaymışım da hani bu işe bu şekilde başlasaymışım. E, ismim Meltem Deniz. E, ayrılmış olan kadınlara e, özellikle ayrılık sonrası kalplerini iyileştirmek için, e, şifalandırmak için ayrılık koçluğu, yani aslında yeniden bir başlangıç yapabilmek için başlangıç koçluğu yapıyorum. Bu tarz işler yapan çok insan var ama bunun yanında bambaşka şeyler de yapıyorlar. Esra Hanım sadece bunu yapıyordu. Ee, yani sadece bu programlar üzerine yoğunlaşmıştı. Ve sadece bu programlar üzerine yoğunlaşmış olması dikkatimi çekti. E, şöyle ki aldığımız eğitimlerde evet bize e, koçluk nasıl yapılır, ondan sonra nasıl koç olunur, nasıl iyi dinlenilir, işte nasıl empati kurulur hepsi anlatılıyor. Ama satış pazarlama kısmı kesinlikle anlatılmıyor. Yani ben e, bu işe nasıl gireceğim? Yani ben bu işte nasıl yer alacağım? Bu anlatılmıyor. E, ama bu eğitimde bu var. Doğal olarak siz e, eğitimlerinizi tamamladıktan sonra böyle bir şeyle başlarsanız e, yani bir sıfır önde başlıyorsunuz. E, bunun farkını çünkü çok net bir şekilde programda hissediyorsunuz. Ben de aynı şekilde e, kazanıyordum ama yani hani gerçekten profesyonel olarak bunu nasıl yapabilirim düşünmeye başlamıştım. E, dedim ki artık zamanı geldi. E, Esra Hanım'la bir tanışalım ve çalışalım. Bir şekilde oldu. Daha önce çok fazla online programa katıldım e, ve devamlılık sağlayamadım. Ama Esra Hanım'ın öyle bir şey söz konusu değildi. Yani e, tüm sorular cevaplanana kadar e, büyük bir sabırla e, hem dinledi e, hem de e, açıklamalarda bulundu. O yüzden e, çok verimliydi. Dedik ki her şeyin bir zamanı vardır. E, bu zamana denk gelmiş. Bu anlamda e, benim için şeydi yani e, ne derler ona? E, kesinlikle e, olması gereken zamanda olması gerektiği gibi e, bir eğitim oldu. Ben e, zihnimi değiştirmedikçe, ben zihnim değişmeyince davranışlarım değişmiyor doğal olarak. E, bu davranışları değiştirmedikçe e, dünyanın en iyi programı olsun hiçbir şey ifade etmiyordu. E, ya bence e, etkili olan tarafı gerçekten o inanç egzersizi tarafıydı. E, Esra Hanım'ın gerçekten o yaşantısal deneyimlerini paylaşmasıydı.
Benim bir kere her şeyden önemli harcadığım bir zaman var. E, zaman en büyük e, zaten hani bizim için bir külfet. E, bu anlamda dedim ki hayır Meltem, artık o parayı isteyebilmelisin. Ondan sonra yani sen, ben nasıl ki verebiliyorsam e, kendim için daha iyi bir hizmet almak istiyorum. Diyorum ki o zaman Esra Hanım'la çalışacağım. İşte daha iyi bir hizmet, hizmet almak istiyorum. O zaman bir sosyal medya danışmanıyla çalışmak durumundayım. Ben nasıl veriyorsam o zaman bunların karşılığında e, alabilmek ve bunların değerini e, biçmek. Hani e, dedim ki neden böyle bir şey yapıyorum ki? Ben buna bu kadar çok emek harcıyorum, zaman harcıyorum ve bununla ilgili bir sürü çalışma yapıyorum, e, bir sürü okuma yapıyorum. O zaman bunların bir değeri olmalı. E, ve bu anlamda e, kendime değer vererek e, yaptığım işin değerini ölçmeyi öğrendim aslında. Programdan da ziyade kendimde değişimler hissetmeye başladım ondan sonra. Ve e, bunu görmek e, bana ne kazandırdı derseniz e, bir kere e, işimle ilgili e, bambaşka bir ufuk açtı. E, bir kere kendi alanımda bir nişim yoktu. Ondan sonra evet koçluk yapıyorum ama kime koçluk yapıyorum, nereye koçluk yapıyorum, herkese yapıyorum. Yani herkese yapınca olmuyormuş, bunu anladım. E, ve bu alanda e, nişleşmeme yardımcı oldu e, Esra Hanım. Ve bu program sayesinde daha da böyle profesyonel ve kaliteli bir iş çıkarttık yani e, birlikte. Program kimlere göre? Ee, bir kere gerçekten koçluk e, camiasında bulunup ondan sonra ne yapacağını yani bilemeyen tüm koçlar için geçerlidir diyebilirim. E, ama onun öncesinde eğer ki hani bir girişimcilik süreciniz varsa biz hani koçlarda şey diye düşünüyoruz. Hani bir ürün almayacağız işte ya da ne bileyim e, herhangi bir sermaye yok. Hani tüm sermaye kendimiz gibi e, algılıyoruz süreci. Ama e, bu işin de bir sermayesi var. İşte Instagram kısmından tutun, ondan sonra alacağınız eğitimlerden tutun, e, bu işin pazarlama kısmından tutun, reklam e, sponsorluğundan tutun. E, mutlaka ve mutlaka yani eğer ki böyle bir işe girişeceksek, e, karşı tarafta girişmek istiyorsa e, bir akarın olması, yani ondan sonra hani devamlı gelen bir e, paranın olması gerekiyor. Yani kendimi şanslı olarak görüyorum. E, en azından hani bunun farkındalığıyla hareket ettim e, ve e, şansıma da Esra Hanım çıktı e, ve bu şekilde de yol aldık.